Kan damarlarıyla ilgili aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır şeklinde sorumuz. A şıkkında vücutta bulunan tüm atar damarlar oksijenle zengin kan taşır. E, tüm atar damarlar oksijenle zengin kan taşımaz. Dolayısıyla yanlıştır. Sebebi de e, akciğer atar damarı e, kirli kan taşır. Dolayısıyla bu bilgi yanlış olmuş olur. E, B'de ise kalbin alt kısmındaki toplar damarların yapısında tek yöne açılan kapakçıklar bulunur. Evet, yarım ay kapakçıkları bulunur. Evet, bu da doğrudur. E, C'de kılcal damarlarda kanın akış hızı en yavaştır. Evet, atar damarda en hızlı, e, kılcal damarda ise en yavaştır. Doğru. D'de atar damar yapısında toplar damar yapısından daha fazla elastik lifler bulunur. Atar damarlara uygulanan basınç fazla olduğundan dolayı e, toplar damara göre elastik liflerin daha fazla olduğu ifade edilir ve doğrudur. E'de toplam kesit alanı en fazla olan kılcal damardır. Evet, toplam kesit alanında en fazla olan kılcal damardır. Daha sonra toplar damar, sonra da atar damar gelmektedir. Dolayısıyla bu ifade doğrudur. Bizden istenen ise aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır şeklinde sorulmuştur. Dolayısıyla cevabımız da A şıkkı olur. Kan damarlarının yapılarıyla ilgili bir iki üç açıklamalardan hangileri yanlıştır şeklinde soru. Birincisi, atar damar yapısında kan basıncına dayanıklılığı artırabilmek için elastik lifler bulunur. Doğru. İkincisi, atar damarların ve toplar damarların yapısında düz kas tabakası bulunurken kılcal damar yapısında bulunmaz. Evet, kılcal damarlar tek katlı yassı epitelden oluşur. Düz kas tabakası bulundurmaz. Doğru. Üçüncüsü, kılcal damarlar lifli bağ dokudan oluşur. E, dolayısıyla kılcal damarlar tek katlı yassı epitelden oluştuğu için lifli bağ dokusu bulundurmaz. Dolayısıyla bu ifade yanlış olmuş olur. Bizden istenen ise açıklamalarından hangileri yanlıştır diye sorulmuştur. Cevabımız da yalnız üç C şıkkı olur. Kılcal damarlarda madde alışverişle ilgili bir iki üç açıklamalarından hangileri doğrudur şeklinde soru. Evet, öncelikle kısa bir bilgi ifade edelim. Burada kılcal damarlarda e, atar damar ucu ve toplar damar ucu şeklinde ifade edilir. Ve bu bölümde atar damar ucunu şöyle göstereyim. Atar damar ucu ve bu bölüm ise kıl, e, toplar damar ucudur. E, atar damar ucunda kan basıncı e, osmotik basınçtan fazla olduğundan dolayı süzülme gerçekleşir. Ve kan içerisindeki e, besin maddeleri, evet, besin e, ve oksijen doku hücrelerine geçer. E, toplar damar ucunda ise osmotik basınç kan basıncından yüksek olduğundan dolayı Emilim gerçekleşir. E, dolayısıyla dokulardaki artık maddelerde e, toplar damar ucuna gelir. Yani e, amonyak gibi, karbondioksit gibi artık maddeler e, kan kılcallarına geçiş yapar. Buna göre değerlendirirsek birincisi kan basıncının kanın osmotik basıncından yüksek olduğu kısımda glikoz, oksijen gibi moleküller kan damarlarından doku sıvısına geçiş yapar. Doğru. İkincisi kılcal damarların toplar damar ucunda e, karbondioksit ve amonyak gibi metabolik artıklar doku sıvısından kan damarına geçiş yapar. Evet, bu da doğrudur. Üçüncüsü kan basıncının normalin üzerine çıkması doku sıvısının artmasına neden olur. Evet, kan basıncı daha da fazla olursa osmotik basınca göre süzülme daha fazla olacağından dolayı dokulardaki besin miktarında artış olur ve böylelikle dokulardaki sıvı birikimi artar ve ödeme no, sebep olur. Dolayısıyla bu ifade de doğru olur. Dolayısıyla üç ifade doğru olduğundan dolayı cevabımız E şıkkı olur.